Herkese merhaba. Bu dersimizde sizlere Text Wrap'ı öğretmeye çalışacağım. Text Wrap bizim halihazırdaki resimlerimizi yazılarımızın üstüne koyduğumuz zaman çeşitli şekillerde yazılarımızı ekart etmemize yarayan bir özelliktir. Bunu size şu şekilde göstermek istiyorum. Burada bir resmimiz var şimdi. Bu PNG formatında etrafı tamamen temizlenmiş ve sadece arabayı görebileceğimiz şekilde ayarlanmış bir resim. Şimdi bu arabamızı şöyle yazılarımızın üstüne getiriyorum ben. Yazılarımızın üstüne getirdiğim zaman gördüğünüz gibi herhangi bir şey olmadı. Bunun sebebi biz daha text wrap'ı açmadık. Açmadığımız gibi de buna herhangi bir wrap tanımlamadık. Bu sebeple biz resmimizi şu şekilde yazımızın üstünde gezdirirken herhangi bir işlem yapmıyor. Bunu yapabilmek için de şu şekilde şöyle hatta arabamızı koyalım. Sağ tarafta Text Wrap panelini açtım ben. Bu panel sizde olmayabilir. Açmak için yukarıdan Windows sekmesine geleceğiz ve buradan şu aşağıda Text Wrap seçeneğine basacağız. Bunun kısa yolu Alt CTRL ve W. Bunu bu şekilde açabilirsiniz. Açtığınız zaman şöyle bir panel gelecek karşınıza. Bu panel sadece tabi burada yok. Aynı zamanda şöyle tıkladığınız zaman yukarıda da Text Wrap seçeneklerimiz var. Ancak tabi panelden bu işlemleri gerçekleştirmek daha spesifik ayarlar, daha ince ayarlar yapmamızı sağlayabilir. Bu sebeple ben panelden yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle paneli buraya alalım. Şu anda burada en baştaki seçenek seçili. Bu seçenekte resmin üzerinde çizgiler olduğunu görebilirsiniz. Bunun anlamı herhangi bir wrap uygulaması olmadığıdır. Bunun yanına eğer basarsak gördüğünüz gibi şu anda yazılar benim boundary box'ıma göre, yani dışarıdaki boundary box'ıma göre şekil alıyor. Ve bu sebepten de yazılarım boundary box'ımın etrafından dolaşıyor. Bunu şu şekilde gösterebilirim. Mesela şöyle şuraya yerleştirelim. Gördüğünüz gibi arabanın altında, solunda ve üstünde şu anda yazılar mevcut. Şimdi bunlara bir dış kenar atayabiliriz biz. Dış kenar atamak için burada zincir seçili bu arada. Zincir seçili olduğunda ne olduğunu artık biliyorsunuz. Tek bir yerden herhangi bir ölçü birimi girdiğimiz zaman bütün diğer işte soldan, sağdan veya aşağıdan, yukarıdan her yerden aynı ölçü birimini InDesign bizim için giriyordu. Şimdi şöyle mesela 3-4 mm gibi ya da 5 mm gibi bir ayar yaptığımızda boundary box'ımızın etrafına 5 mm'lik bir margin çizgisi, padding çizgisi çizdiğini görebilirsiniz. Bu çizgi sayesinde ne olmuş oluyor? Tam olarak benim resmime yaslamadan yazıları 5 mm'lik bir farkla benim resmimi teğet geçmiş oluyor. Bu işimize yarar bir tool. Ancak ben bunu genelde kullanmıyorum. Bunun sebebi de şu. Zaten PNG resim kullanıyorsam bunun sebebi daha güzel, daha verimli bir şekilde resmi kullanabilmektir. O yüzden PNG kullanıyorum. Şimdi şöyle resme tekrar bastığım zaman şu şekilde basayım. Gördüğünüz gibi marjinlerim etrafta. Ben bu marjinleri şimdi sıfırlayacağım.
Şöyle sıfırlayalım. Ve ikinci seçenek değil, üçüncü seçeneğe tıklayacağım. Üçüncü seçeneğe tıkladığım zaman yine ikinci seçenekten farksız bir şekilde boundary box'ıma yasladı bütün resimleri. Bütün yazıları, özür diliyorum. Ve yine buradan margin vererek ben <clears throat> yazılarımı belirli ölçülerde resimden uzaklaştırabiliyorum. Bunlara margin verebiliyorum. Şimdi tekrar bunu sıfır yapıyorum. Burada Wrap Options var. Wrap Options'a pek fazla girmeye gerek yok. Onun yerine şöyle Contour Options'a gelelim. Bu bizim için gerçekten faydalı bir ayar. Şimdi bu ayara tıklayacağım. Burada Same as Clipping yazıyor şu anda. Bu Same as Clipping bizim Boundary Box alanımız kadar olan yeri sadece wraplıyor. Yukarıda yine Boundary Box'ımız var. Şöyle seçtiğim zaman görebilirsiniz. Çok bir fark yok. Onun altında Detect Edges var. Bu Detect Edges bizim resmimizin çizgilerini algılayıp onlara göre yazıları wraplıyor. Yani yazıları ona göre yerleştiriyor. Tabi eğer herhangi bir vektör kullanıyor olsaydık burada Detect Edges çok daha rahat, çok daha güzel bir sonuç verecekti bize. Ancak burada vektör kullanmadığımız için Detect Edges bize tam manasıyla istediğimiz şekli vermeyebilir. Bu sebepten ben Alpha Channel'ı seçeceğim. Alpha Channel burada tam olarak boş alanları algılayarak o boş alanlara resmi doldurmaya devam ediyor. Yani bu resmimiz PNG mesela. Burada boş alanlarımız şu, arabayı görmediğiniz her yer. Burada boş alan ve bunları InDesign bizim için görüp ona göre buraya yazılarımızı yerleştiriyor. Bu sebepten şimdi Alpha Channel'ı seçiyorum. Alpha Channel'ı seçtiğimde görmüş olduğunuz gibi benim yazılarıma hiç dokunmadan arabayı tam olarak koymak istediğim yere koyuyor ve yazıları da onun etrafına doğru sarmalıyor. Bu özellik gerçekten PNG resimler için çok faydalı bir özellik. PNG resimlerde kullanabileceğiniz bence harika bir özellik. Şöyle şu resmimizi biraz açtıralım. Arabanın önünü biraz kesmişiz. Bu şekilde yaptığımızda tabi yazılarımızın bazılarının arabanın alt kısmına girdiğini görebilirsiniz. Bu sebepten yine buna bir kenar boşluğu verebiliriz. Bu kenar boşluklarını yine buradan şu şekilde ayarlayıp işte ne bileyim 4 veya 5 mm şeklinde ayarlayıp tam olarak arabamızın etrafına resimlerimizi dizmemiz mümkün. Bu gerçekten çok faydalı bir özellik. Az önce de söylemiş olduğum gibi bunu muhakkak kullanın. PNG resimlerle veya JPEG resimlerle özellikle bunu pekiştirmeye çalışın. Buradaki diğer özelliklere bakın. Hatta bu diğer özellikleri kullanmaya çalışın. Bu dersimiz bu kadar. Bu dersimizde size text wrap'ı öğrettim. Resimleri nasıl yazıların üstüne koyabileceğimizi ve resimlere göre yazıları nasıl şekillendirebileceğimizi göstermeye çalıştım. Bir sonraki dersimizde sizlere obje özelliklerini ve objelere şeffaflık vermeyi öğretmeye çalışacağım.